Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz, bunun adı eşşek. Bir tane kütüğün üzerine 4 tane kazık çakıyoruz ki koymuş olduğumuz odunlar sağa sola sıçramasın ve bir yaralanmaya sebep olmasın diye. Odunu bu şekilde direkt buradayken kessek sakatlanmaya çok elverişli. Çünkü odunlar küçük olduğu için motor bunları sıçratıyor. Onun için şunları eşeğe düzgün bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Özellikle sağ tarafı veya sol tarafı fark eder mi? Fark etmez. Bir tarafındakileri eşit koyuyoruz. Çünkü odunların hepsi aynı uzunlukta olmadığı için kestiğimiz zaman hizalıyoruz ve sobaya uygun hale getiriyoruz. Evet arkadaşlar, dizmeye devam ediyoruz. En alta küçük ve ince olan dalları koyarsak, üstte de büyük kalın odunları koyduğumuz zaman alttaki odunlar sağa sola hareket edemiyor. Onun için mümkün mertebe ilk kademeye, yani alt kısma şöyle küçük dalları koyarsak bunun üstüne de büyük odun koyacağız. Arkadaşlar, bu odunlar köy kooperatifinden satın almıştık. Köye çok fazla gelip gitmediğim için kesmemiştim bugüne kadar. Bugün odunumuz bittiği için bunları kesmek zorunda kaldık.
Evet. İşte bugündü baba. İşte bugündü.
Evet, alta ince odunları koyduk. Şimdi en üstte büyük odun koyacağız.
Büyük onu mu?
Evet, büyük odun.
Neden büyük onu koyuyoruz baba?
Şunu alabiliriz mesela.
Bari şu küçüklerden olanı koysaydık.
Minik miniklerden. Bak şundan koysaydık.
Evet. Bence gayet oldu.
Baba.
Şimdi kesmeye başlıyoruz.
Baba ben minik aldım.
Bunu eve götürür müsün?
Tamam.
Bunu evde yakacağız.
Bunu buraya götürüyorum.
Oraya mı götürüyorsun? Zaten oradaydı. Arkadaşlar şu elimde görmüş olduğunuz motor da genelde bunu fındık budamasında kullanıyoruz. Küçük dalları kesmede ya da ya büyük ağaçları da kesiyor da çok fazla güç sağlamıyor. Büyük ağaçlar olduğu zaman ya da büyük odunlar olduğu zaman tabii ki stihl vazgeçilmezimiz. Ama bu elimde görmüş olduğunuz Guardiano G250 model motor da gerçekten arazide iş yapıyor, sizi yarı yolda bırakmaz. Ben 2 senedir kullanıyorum. Şu ana kadar çok fazla bir arıza göstermedi. Şimdi bununla birkaç odun kesmeye çalışacağım. Çalıştırıyoruz. O zaman doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu motor da ağaçları tek tek keserken etkili ama güç olarak çok fazla bir performansa sahip değil. Büyük şu alttaki ağaçları keserken bayağı bir zorlanıyor ve yakıtı fazla tüketiyor. Onun için bunu yine küçük ağaçlarda ve küçük dallarda kullanmanızı tavsiye ederim. Ama elinizin altında olmasında fayda var. Gayet etkili bir motor. Şimdi biz yine elimize emektar stilimizi alıyoruz. Çalıştırıyoruz. Çıkardığı sesten zaten gücün farkına varıyorsunuzdur. Şöyle tekrar çalıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, performansı çok iyi.
Gel, gel anneannen ne etti?
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayalım. Kanalıma destek olursanız sevinirim.